Sana ulaşamayınca Yusuf Çetin'i aradım. Eve geldiğini söyledi. Annene söylemeye mi geldin? Bu durumları iyi bilirim. Sana destek olmaya geldim. Yani eğer istersen. İster misin?
Olur.
Hadi o zaman. Arkandayım.
Anneciğim bir otur gel.
Ali, ne oluyor, neler oluyor?
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ama sakin kalmanı istiyorum.
Dur. Dedene bir şey mi oldu?
Anneciğim, dedem bir ameliyat geçirdi. Yoğun bakımdan çıkardılar hastanede şimdi. Ama durumu iyi.
Ali, beni babama götür. Sağ ol kızım.
O çok güçlü bir kadın.
Ben senden bugüne kadar hiçbir şey saklamadım. Ama sen benim babamın son 24 saattir durumunu benden saklıyorsun. Kırgınım sana.
Efendim?
Aldım haberini Türkoğlu. Annen yanındaymış. Aferin sana. Yalnız şimdi hemen senin Habtor'un yanına gitmen gerek. Hemen.
Tamam.
Tamamdır.
Benim gitmem gerekti. Senden rica etsem.
Ben buradayım. Rica edilecek bir durum yok. Beklerim anneni. Git hadi.
Teşekkür ederim.